Selamünaleyküm herkese. Arkadaşlar bugün e, Accent Era'nın e, uzun yolda rampa testini yapacağız. Daha önce arabalar hakkında birkaç videomuz olmuştu. Ayna boyama gibi, tampon boyama gibi, lokal boyama gibi videolarımız olmuştu. Sprey boyayla yapmıştık. Merak eden arkadaşlar bakabilirler. Bugün de Hyundai Accent Era bir beş dizel e, yüz on beygirlik araçla uzun yolda rampa testi yapacağız. Araç da iki bin dokuz model. Amcamın oğluna ait, kendisi öğretmendir. iki yıla yakın bir zamandır bu arabayı, aracı kullanıyor. Performans olarak da kaçış olarak da kendisinden gayet memnun. Araç on bir yaşında. Şimdiye kadar motoruna galiba hiç anahtar değmemiş, değil mi hocam?
Aynen.
Evet, şu ana kadar motoruna hiç anahtar değmemiş. İşte birazdan rampamıza gideceğiz. Aynı zamanda sizin merak ettiğiniz sorular vardır. İşte e, rampalarda nasıldır, performansı nasıl? İşte Era alınır mı? bir beş dizel Era alınır mı? Yedek parça var mıdır? Usta var mıdır? Gibi sorular çok oluyor. Şimdi öncelikle e, yedek parça konusu, servis konusu artık bu dönemde yok denecek kadar az arkadaşlar. Artık e, iletişim ve ulaşımın had safhada olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Küçük bir ilçede yaşıyorsanız bile yedek parça bulamazsanız dahi telefonla ya da internetten sipariş ediyorsunuz. Parçanız iki günde kargoyla kapınıza geliyor. Sizin için önemli olan tek şey bu arabadan iyi anlayan bir usta bulmak. Haksız mıyım hocam?
Aynen öyle.
Artık yani e, iletişim, iletişim ve ulaşımın had safhada olduğu bir dönemde yaşıyoruz.
Ustasına denk gelemedin mi?
Yedek parça sorunu yok yani. Bir de Hyundai e, Türkiye'de, yani ülkemizde gayet yaygın, servis ağıyla, yedek parçasıyla gayet yaygın bir marka. O yüzden yedek parça sıkıntısı yok, servis sıkıntısı yok diyebiliriz. Sizin için en önemli olan şey bu araçtan güzel bir şekilde anlayan dört dörtlük efendi bir usta bulmak. Varsa eğer çevrenizde hiç kaçırmayın. E şu an kendimizden örnek verecek olursak, bizim burada bu araçlar evet tutuluyor fakat anlayan usta yok. Bir sıkıntı çıktığı zaman buradaki ustaların eline teslim etmeye korkuyoruz. Yani şehir dışına götüre, götürüyoruz ancak. Geç, ben değil de hani gerekse amcamın oğlu, gerekse çevremdeki insanların şeyini anlatıyorum ben. Yani durum böyle. Burada usta yok ama işte çevre illerden ayarlıyoruz. Yani telefonla randevulaşıp gidip yaptırıyoruz, geliyoruz. Buradaki durum bu şekil.
E, Hyundai randımanlı mı, randımanlı değil mi arkadaşlar? Şimdiye kadar e, Hyundai'den şikayet, şikayet eden hiç kimseyi duymadım. Özellikle randımanlı bir araba olmasının kanıtı taksicilerin gayet epeyce e, tercih ettiği. Taksicilere bakıyorsunuz yani e, randımanlı arabaları, tasarruflu arabaları, işte servis ağı parçaları geniş olan araçları tercih ederler taksiciler. Özellikle taksicilere bakın. Hepsi yani Hyundai'lerin, Hyundai kullananların sayısı çok. Evet, randımanlı bir araba yani öyle karmaşık bir şeyi yok bunun. Şimdi birazdan performansını hepimiz göreceğiz. Böyle uzun mesafeli dik bir rampaya gideceğiz. O rampa bayağı bir meşhurdur. Bütün araçların zorlandığı bir rampaydı o. Şu trafikten bir kurtulabilirsek. Evet, trafikten kurtulduk. Şu an yavaş yavaş yol alıyoruz. Evet, rampamıza geliyoruz. İnişe geçtik. Rampamız karşıda görünüyor. Aracımızla beşinci viteste bu rampaya gireceğiz. Bakalım performansı nasıl olacak. Şu an dörtte mi?
Dörtte.
Şu an beşe attık. Gaza, gaz ver abi. En az üç bin devirde girmeni istiyorum. Gaz ver, gaz ver. Şu an iki bin iki yüz devirde gidiyoruz beşinci viteste. Ben üç bin devirde girmek istedim ama hiç de gerek yokmuş buna. Hani şu an bakın iki bin iki yüz devirde girdik. Şu an beşinci viteste hala sürat alıyor. Devir ibresi yükseliyor hala, iki bin beş yüz oldu. Kameradan görüyorsunuz zaten. Yani canavar gibi tırmanıyor. Yani süper. Ben bu rampayı genelde hep böyle bir dört L P G'li araçlarla çıkıyorum. Çıkana kadar verem oluyor. <laughs> Biraz daha ilerle abi, biraz daha ilerle, orada e, dönemeç var. Evet, rampam, e, rampa testimiz de böyleydi. Yani araç iki bin dokuz model, on bir, on bir yaşında. Accent Era e, bir beş dizel yüz on beygirlik. Yani bu tür rampalarda canavar gibi tırmanıyor. iki bin iki yüz devirde girdik yani. Dile kolay. Ben üç bin devirde girmemiz gerekiyor diye düşünmüştüm ama iki bin iki yüz devirde girdik. Canavar gibi de tırmandı. Helal olsun diyorum.
E, şu an geri dönüyoruz. O rampa, rampanın karşı şeridine geçeceğiz. İkinci bir rampa denemesi daha yapıp videomuzu bitireceğiz. İşte bu araba hangi araba diyecek soracak olursanız hangi paket diye. bir beş dizellerin en full olan paketi bunu. Adı neydi bu paketin adı?
En fullü değil ama e, Select diye diye geçiyor.
Yani işte bir beş dizellerin full olan paketiydi bu.
Bu arada V G T motor bu.
V G T, V G T paket, evet, V G T modeli.
beş dizel V G T.
Şu an ben arka koltukta oturuyorum. Ön taraf böyle. Şu an dizlerimi görüyorsunuz, mesafeyi. Güzel yani. Benim boyum bir yetmiş. Arkada rahat bir şekilde oturuyorum. Arkadaşlar uzun yolda gayet performanslı bir araç. Fazla yaktığı da söylenemez tabi. Motor zorlanmadığı için, araba zorlanmadığı için fazla yaktığı da söylenmiyor. Kullananlar memnun yani. Şimdi rampamıza tekrar geldiği zaman devam edeceğiz. Evet, bir de mahalle arası rampaları deniyoruz. İkinci viteste canavar gibi tırmanıyor. Mahalle aralarında oluyor böyle rampalar. Yani tek kelimeyle canavar gibi arkadaşlar. Merak edenler olursa işte canavar gibi performansını siz de görüyorsunuz. Gerekse uzun yoldaki rampalarda, uzun mesafeli rampalarda, gerekse böyle ara ara mahallelerdeki rampalarda birinci vites, ikinci vites fark etmiyor yani, canavar gibi çıkıyor yani. İşte bir rampa daha. Şu an üçüncü viteste tırmanıyor. Yani rampa rampa çıkarken dahi hızlanıyorsunuz. Vitesi yükseltiyorsunuz. O derece düşünün artık. Evet değerli arkadaşlarım, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce izah etmeye çalıştım. Umarım size de faydalı olmuştur. Lütfen bana destek olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.